Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir bıçağın kabzasının nasıl değiştirildiğini göstereceğim. İşte bu işlemi yaparken takip etmiş olduğum adımları benim tercih ettiğim yöntemlerden biraz bahsedeceğim. Rehber niteliğinde bir video hazırladım. Hem kabza sökümünü hem de sıfırdan kabza yapımını detaylı biçimde anlatacağım sizlere. Bu yönde Instagram'dan çok fazla istek alıyorum. Kabza değişimi, restorasyon, işte bıçak bakımı gibi şeyler dışarıya verdiğim bir hizmet değildir arkadaşlar. Çünkü bu tür uygulamalar bazen bıçağı sıfırdan yapmak kadar zahmetli bir hale gelebiliyor. Genelde astarı yüzünü geçen işlerdir. Bu videoyu sadece ve sadece kendi bıçağının sapını değiştirmek isteyen arkadaşlara fikir vermesi açısından paylaşıyorum. O yüzden sizleri sorma zahmetinden kurtarayım, dışarıya yapmıyorum. Elimde bir tane N altı yüz doksan çelikten yapılmış bir bıçak var. Kabza kısmında çürüme meydana gelmiş. Kabzayı tutan üç tane pim mevcut. Pimlerin dışında ağaç çeliğe epoksi ile yapıştırılmış vaziyette. Benim bu ağacı yerinden sökmem mümkün değil. O yüzden mecburen aşındıracağız. kırk kumluk yeni bir zımparayı makinama takıp pimlerle beraber aşındırıyorum. Çeliğe kadar gelmem lazım. Eğer elinizde bant zımpara yoksa spiral motoruna kaba ahşap zımparası takarak aynı işlemi elde halletmeniz mümkün. Çeliğin içerisindeki pimlerden kalan artık parçaları matkapla delerek götürüyorum. Evet, şu aşamada bıçağımızın eski kabzasından kurtulduk. Şu an elimizde sapsız bir tane bıçak var. Bundan sonra yapacağımız işlem yeni kabzanın montajı. Kullanacağım malzeme kompak lamine. Tanto bıçak yapımı adlı videomda bu malzemeden bahsetmiştim. Sentetiktir, çok dayanıklı bir malzemedir. Kabza malzemesi üzerinde pim deliklerini delerek başlayalım. Burada önemli olan nokta her bir deliği deldikten sonra pimlerimizi çakalım ki eksende bir kaçıklık meydana gelmesin. Ben bu aşamada pirinç pim kullanıyorum. üç pim deliğimizi de deldik. Pimleri yerlerine çakarak bıçak kabzası etrafını işaretliyorum. Fazlalık olan kısmı testeremle keseceğim. Elinizde şerit testere yoksa şayet el testeresi kullanarak da bu aşamayı halledebilirsiniz. Daha sonra kestiğimiz parçayı kabzanın diğer yan parçasının üzerine oturtup pim deliklerine aynen aktarıyorum. Pimleri çakmayı da unutmayalım. Fazlalık olan parçayı kesiyoruz tekrar.
İki parçamız da hazır. Şimdi yapmam gereken şey iki kabza parçasından namluya yakın olan uç kısmını birbirine eşitlemek. Bu işlemi kabzayı takmadan önce yapmak zorundayız. Çünkü kabza yapıştıktan sonra bu uç kısmı müdahale etmemiz mümkün değil. Ardından kabzanın ucuna ince zımpara geçiyorum. Çok kısa bölüyorum. Çekiliş var. Arkadaşlar ne demiştik? Üçüncü çekiliş herkese açık olacak. Bir tane rulmandan küçük bıçak dövdüm. Bunu yaparken de videoyu çektim. Aranızdan bir kişiye bu bıçağı hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken çok basit. Önce bu videoya yorum yapıyorsunuz. Daha sonra bu videonun az aşağısındaki açıklamalar bölümünde vermiş olduğum e-mail hesabıma çekilişe katıldığınızı bildiren bir tane e-posta gönderiyorsunuz. Göndereceğiniz mailde isminiz, soy isminiz, cep telefon numaranız, bir de YouTube'da yorum yaptığınız kullanıcı adınızın yer alması lazım. Bu çekilişe iki tane katılım şartı var. Birincisi on sekiz yaşından büyük olmak. İkincisi kanaldaki daha önce yapmış olduğum çekilişlerde herhangi bir şey kazanmamış olmak. Bu çekilişi de haber vermeden bilhassa videonun içine gizledim ki aa beleş bıçak diye birileri doluşmasın. Çekilişini yaptığım bıçak kanalı gerçekten takip eden siz değerli izleyicilerimden bir tanesine gitsin. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık montaja hazırız. Kabzanın birbirine temas edecek olan tüm noktalarını kırk kumluk kaba bir zımpara ile çiziyorum. Bu yapıştırıcının daha sağlam tutunmasını sağlar. Ardından hem çeliği hem de kabza parçalarını asetonla silip iyice temizliyorum ki toz, yağ, kir kalmasın. Epoksiyi karıştırıp tüm temas edecek olan noktalara sürüyorum. Kabzanın diğer tarafını da çakıyoruz. Kusura bakmayın, çekici vururken masa sallandı. Makinenin netlik ayarı bozulmuş. Ardından işkencelerle sıkacağız. Bu kısım çok önemli, yoksa kabza parçaları arasında boşluk kalacaktır.
Kenarlardan akma yapan yapıştırıcıyı da sildikten sonra yapıştırıcının kuruması için bir müddet bekliyoruz. Yapıştırıcı kurudu. Şimdi kabzayı şekillendirmeye başlayacağız. Elinizde bant zımpara makinesi yoksa bu göstereceğim adımları spiral motoruna kaba ahşap zımparası takarak da halledebilirsiniz. Öncelikle yanlardaki fazlalık pimleri kabzaya sıfırlamamız lazım. Bant zımparamla bıçağın yanaklarını aşındırıp istediğim kalınlığa indiriyorum. Daha sonra bıçağın sırt kısmındaki kabza malzemesini bıçak sırtına sıfırlıyorum. Aynı şeyi dipçik kısmı için de yapıyoruz. Evet, sırt kısmı dipçik ve yanlar sıfırlandı. Ancak parmakların temas ettiği bu iç kısımda farklı bir alet kullanacağız. Bunun için bant zımparamı özel bir aparat takıyorum. Buna parmak oyma tekeri denir. Bu imkan olmayan arkadaşlar kalıpçı motoru yahut yuvarlak bir törpü kullanarak aynı işlemi halledebilir. Bu da tamam. Artık kabzanın kıvrımlarını verip bıçak sapını daha ergonomik bir hale getirmemiz lazım. Kenarları yuvarlayarak işleme başlıyorum. Parmakların denk geleceği iç kısımlar için yine parmak oyma tekerimi kullanacağım. Makine şekillendirmesi bitti. Bıçağımı özel mengeneme bağlayıp ufak tefek simetri hatalarını ve E yardımıyla elde düzeltiyorum. Bir bıçak sapını baştan sona makinede bitirmek de mümkün. Ancak elle müdahale ne kadar yüksekse yaptığınız işte mükemmele o kadar yakın olacaktır. Bıçak kabzası bitti. Şu aşamada ince bir zımpara geçip kabzayı sonlandırabilirsiniz. Ancak ben daha farklı bir şey yapacağım. Bu kısım opsiyoneldir. Kabza üzerine oluklar açacağım. Bunun için kalıpçı motorumu kullanıyorum. Makineye taktığım bu aparata spirobant zımpara denir. Bu isimle aratarak temin edebilirsiniz.
Oluklara ince zımpara geçtikten sonra fırçada kabza malzemesini iyice temizliyorum. Bence eski kabzadan daha iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen fikrinizi belirtin. Bıçağımız bitti ve kullanıma hazır. Evet, bu seferlik de bu kadar. Umarım videoyu atlamadan baştan sona izlemişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.